Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İyonlardan bahsedeceğiz. İyonlar Ege Denizi kıyısında kurulmuş bir devletti. Anadolu'da kurulan diğer devletlerden farklı olarak şehir devletleri halinde yaşadılar. Tek bir merkez ya da başkentleri yoktu. Efes, Milet, Foça gibi şehir devletleri vardı. Ege Denizi kıyısında kuruldukları için deniz ticareti yaptılar ve bu sayede çok zengin oldular. Sanata oldukça önem veriyorlardı. Yani şehirlerine büyük tiyatrolar inşa ediyorlardı. Ekonomileri de iyi olduğu için sanatçılarını ve sanatçıları ve bilim insanlarını destekliyorlardı. Bir önemli bilgi daha arkadaşlar. İyonlar Fenikelilerle ticaret yapmaları sonucunda Fenike alfa- alfabesini öğrendi. Bu alfabeyi geliştirerek günümüzde kullandığımız Latin alfabesinin oluşumuna katkı sağladılar yani. Arkadaşlar e, şu anda İyonlardan kalan eserlerimizden birkaç tane söyleyebilirim isterseniz. Apollon Tapınağı Didim'de bulunmakta ve Efes Antik Kenti, o da İzmir'de bulunmakta arkadaşlar. Deniz kıyısında yaşadıkları için gemilerle birçok yere gidip gelebiliyorlardı arkadaşlar. Ama mesela örnek vereyim. Hititler arkadaşlar e, denizle çok yani böyle bağlantı kuramıyorlardı. Bu yüzden biraz daha şey yaşadılar. Değişik. Öyle anlatayım sizlere. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım size bir katkım olmuştur bu bilgiyle. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. İyi günler.